Muharrem Bey, mesela bu Sadullah Bey konusunda ben de sizinle hemfikirim ama bir de şöyle bir şey yok mu? Çokça eleştirildiğiniz bir konuda şu. Bu programa mesela örnek vereyim. 40 dakikadır, 45 dakikadır yapıyoruz. Yarım saatlik sürenin içinde, yani 45 dakikanın yarım saatinde CHP işte muhalif medya ve muhalefeti eleştirdiniz.
Hem soruyu soruyorsun görüşmelerde ne oldu diye, sonra da bunu soruyorsun. O zaman öbür tarafa geçiyorum.
Durun, geçmeyin.
Bir dakika şimdi.
Madem benim sorularıma cevap vereceksiniz, ben sorayım, benim sorularıma cevap verin o zaman.
Hayır öyle yok. Ama o zaman sorunu değiştir.
Ya
Hem sorunu CHP'ye soruyorsun hem sonra CHP diyorsun.
ben size sadece şunu sordum.
Şimdi bak neyi sorarsan sor.
Dedim ki size bir teklif geldi mi diye sordum.
Bir dakika.
Siz oradan şeyleri çıkardınız.
Bir dakika şimdi bak geleyim.
Tweetleri falan çıkardınız.
Geleyim Erdoğan'a. Bak Erdoğan'a geleyim. Şimdi hep Erdoğan konuşacağım. Öyle yok. Bu çok klasik bir iş yani. Buradan geçelim. Şimdi Erdoğan dedi ki ya CHP eleştirmiyorum, tamam bıraktım.
Ne klasik bir iş anlamadım, bir dakika. Bunu ilk kez benden duymuyorsunuzdur değil mi?
Hayır klasik dedim işte onun için. Sizden duysaydım klasik olmazdı zaten. Şimdi Erdoğan'ın vaatleri vardı değil mi? Erdoğan'ın vaatleri neydi? 2023 yılında 2 trilyon dolar gelirimiz olacaktı. Kişi başı 25 bin dolar olacaktı. İlk 10 ekonomi arasında girecektik. 500 milyar dolar ihracatımız olacaktı. 2 gün önce çıktı Erdoğan. Bakın 2011'de söyledi bunları. 21 sene geçmiş 2002'den bu yana. 2023 hedeflerinin hiçbirini tutturamamış. 2 trilyon dolar olmamış. 1 trilyon dolar bile yok. 25 bin dolar olmamış. 8 bin dolar. <clears throat> İlk 10 ekonomiyi bıraktık. 23'e düştük. 20'den 23'e düştük. 17'den 23'e düştük. 500 milyar dolar ihracat yok. 250 milyar dolar ihracat var. 2 gün önce 2028 vaatlerini açıkladı. 2 gün önce. 16 bin dolar olacakmış. Ya sen 2011'de 25 bin dolar diyordun. 2023'e geldin. 16 bin dolar diyorsun 2028 için. Ne olacakmış başka? İhracat 400 milyar dolar olacakmış 2028'de. Ya 2023'te 500 olacaktı, revize etti. Aşağı düşürdü. Milli gelir 1,5 trilyon dolar olacakmış. Ya daha önce 2023'te 2 trilyon dolar olacaktı. Şimdi 2028'de 1,5 trilyon dolar diyorsun. Yani Erdoğan 21 yıldır Türkiye yönetiyor. Erdoğan artık Türkiye'de vaatte bulunamaz. 21 yılın sonunda artık 2058-2071 bir vaatte bulunamaz. Erdoğan'ın bu saatten sonra yapacağı en güzel iş torunlarını bakmak olur. Ya 21 yılda bunları gerçekleştiremeyen bir insanın neyini gerçekleştireceğine inanacağız? Yani ortak aklı yitirmiş, hukuka inanmıyor, bilime inanmıyor. Geçen gün bir tartışmalı konu geçiyor aralarında. Efendim diyorlar danışmanlara soralım. Ya neden danışmanlara soralım diyor. Bizim aklımız yok mu diyor.
Bu noktaya gelmiş birisi.
Size kim anlatıyor bunu?
O çevrelerden birisi.
O çevrelerden bir network'ünüz var demek ki.
Ya herkesin her çevreden olur. Onlar da bizim çevremizden alır. Bu tür.
Siz çünkü yani CHP eski <clears throat> grup başkan vekilisiniz, Cumhurbaşkanı adayısınız. Yani siz Memleket Partisi'ne kadar ana muhalefet partisinin önemli isimlerinden birisiniz.
Şimdi siyasette bir parti diğer partinin yakınlarından bilgi alınır.
Hmm.
<clears throat> Bu bilgi hep alınır yani. Gazeteciler almaz mı kulis haberleri?
Ama biz gazeteciyiz, biz siyasetçi değiliz ki. Biz her yerden alırız tabii.
Ya biz de alırız yani. Siyasetçiler de alır.
Sayın Cumhurbaşkanı duyarsa kızar buna. Çünkü kendi ekibinden birilerinin dışarı bir haber sızdırdığını duyarsa.
Ben de kızsın diye söylüyorum zaten.
Öyle mi?
Yani bu bilgi doğru olmasa söylemem zaten. Bu bilgi doğru ki söylüyorum.